Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dedemin köyünde keçileri sağmaya gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün, bugün dedemin köyüne geldik. Keçileri tarladan aldık, şu anda süt sağmaya gidiyoruz dedemin tarlasına. Şu anda kardeşim de var hatta dedemin yanında. Önde gidiyorlar ikisi. Biz şu anda arkada kaldık ama gidiyoruz. Güneş batıyor, akşam oldu, saat saat beş. Şu anda gidiyoruz.
Bak geliyor.
Kapıyı açıp da nasıl geliyor? Bak nasıl geliyor bak. Bak.
O niye geçmedi?
Seni seviyor da senden ayrılmıyor. Çok sevdi seni.
Evet, ben çok sevdim.
E tabii çok sevdi seni.
Ben ablasının yanında.
Ablasısın sen var ya ondan.
Arkadaşlar videoyu kes, kesmek zorunda kaldık ama şu an geldik tarlaya. Dedemle kardeş şu anda sağmaya gidiyorlar. Biz de burada bekliyoruz dedemle kardeşimi.
Gitme, gitme, gitme.
Arkadaşlar şimdi geldik tarlaya. Şimdi burada dedemin ahırı var. İçinde eşek, tavuklar falan var. Ondan sonra oğlaklar var içeride. Gel baba. Burada böyle tavuklar var. İçeri şurada, şu tarafta oğlaklar var. Eşek var.
Samanlar var ya. Samanlar, otlar var ya. Eşek keçilere veriyor.
Gel baba. Ar- Arkadaşlar şimdi ah, hayvanlarımızı besledik. Yavaş yavaş gideceğiz. Dedem şimdi hayvanlar, hayvanlara iğne yapıyor. Şu an gideceğiz biraz da. Dedem bekliyoruz.
Akşam oluyor, karanlık oluyor artık.
Sonra?
Besledik hayvanları.
Evet.
Gidiyoruz, iğne yaptık keçileri.
Neyin nesi?
Hasta mı olmuşlar?
Hasta oldular. İğne yaptık. Bitti. Tavukları besledik. Yemeği yediler. Şimdi uyku zamanı geldi.
Evet arkadaşlar.
Odunları kü kü
Evet arkadaşlar bu e, bekle abi bir söyleme şimdi. Evet arkadaşlar şu an okulda öğrendiğim bir şarkıyı söyleyeceğim kardeşimde. Ay ay eşek sırtımdaki yükle sana yardım ederim, seni hafifletirim.
evet ederim. Ederim.
Ay ay eşek sırtımdaki yükle sana yardım ederim, seni hafifletirim.
Eşek evlek ederim. Ederim.
Ay ay eşek sırtımdaki yükle sana yardım ederim, seni hafifletirim.
Eşek ederim. Ederim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz burada bitmiştir. Kanalımız yeni, kanalımız yeni olduğu için abone olup like atmayı unutmayın.